Herkese merhabalar arkadaşlar. OranTakip kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere sohbet tarzında bir video atmış olacağım. Öyle algılayın. 20 gündür video atmıyorum. Bayağı aksattım biliyorsunuz. Kusura bakmayın öncelikle. Arkadaşlar hastaydım. Yani hep aynı şeyden dolayı atamıyorum. Başka türlü zaten ben her türlü video çekmeye hazırım. Her türlü içeriğimiz de var. Sadece biraz grip olduğum için video çekemedim. Kusura bakmayın. Ardı ardına yine videolar atmaya başlayacağım. Arkadaşlar bu videomda Galatasaray Denizlispor maçı ile ilgili bir yorum yapmak istiyorum sizlere. Biliyorsunuz Ziraat Türkiye Kupası 5. tur karşılaşması. Galatasaray yedek ağırlıklı çıkacak diye bekliyorduk biz. Yani ben öyle yorumlamıştım. Oranlar da öyle söylüyordu. Biliyorsunuz Instagram adresimiz tutanbahis01. Burada ben öğlen Galatasaray maçı için 2.5 üst diye yorumlamıştım. 1.32 orandan. Gayet güzel bir oranı vardı. Yalnız maç başlayana kadar bu oran şöyle göstereyim sizlere. 1.17'ye kadar düştü. Zaten bir işkillendim yani bu kadar düşmesi normal değil dedim. Ya full kadro çıkacak dedim. Galatasaray'da full'e yakın bir kadroyla çıktı Denizlispor karşısına. Çok fazla pozisyona girmesine rağmen ilk yarıda Galatasaray 2 gol yedi kontra ataktan. Yani bence normal değil bunlar. Kasıtlı yapılan şeylermiş gibi geliyor. Zaten şöyle de göstereyim size. Galatasaray ilk yarıyı mağlup kapatıyor. İkinci yarıya hemen bakın. 49 ve 50'de ardı ardına goller buluyor. Yani isteyen Galatasaray, isteyen takım atabiliyor ki Denizlispor'da zaten PTT'den bile düşmeye hazırlanıyor yani öyle söyleyeyim maddi sıkıntılarından dolayı. Yani satılmış gibi duruyor maç. Ne bileyim yani ben öyle yorumladım. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda bilmiyorum. Yorumlara yazın isterseniz. Bu tarz maçlar çok fazla var. Yani üzücü gerçekten. Birden bir oynayan arkadaşlar da vardır eminim buna. Ya da ne bileyim Denizlispor gol atamaz da oynayan olmuş olabilir. Çünkü Denizlispor çok vasatın altında bir takım. Kalecileri iyiymiş bayağı, onu görmüş olduk biraz. Yani ne bileyim bakın ilk yarıyı önde kapatıyor. Denizli de Galatasaray çeviriyor hemen 2 golle. 16 oran. Bilemedim yani arkadaşlar. Biraz bana şaibeli gibi geldi bu maç. Neyse bu maç hakkında yorumum bu kadardı. Yani böyle bu tarz maçlara dikkat edin. Hele ki kupa maçlarına hiç karışmayın derim. Ben bile 2.5 üst verdiğime pişman oldum. Hemen geldi ama sonradan çok pişman oldum. Diğer karşılaşma maçı Leicester Liverpool, onu da verdim ben. Ona da 3.5 üst verdim. Bilginiz olsun. Arkadaşlar maç paylaşımları ücretsiz bir şekilde devam ediyor. Tutanbahis alt çizgi 01. Burada birkaç açıklama yaptım. Bunları videoyu durdurur okursunuz isterseniz buradan. Instagram'dan takip etmiyorsanız. Şöyle göstereyim. Grubumuz, işte hesap katlama. Bir de NBA ile alakalı bir paylaşım yaptım.
Bunlara buradan gelip de bakabilirsiniz. Her gece NBA paylaşımı yapıyorum. Onlara da gelip bakabilirsiniz. 12 saat 12 ile gece 1 arası. Yani o aralıkta paylaşıyorum. Kadroları bekleyip. NBA'de bu ara iyi gidiyoruz. Sadece dünkü kuponumuz Phoenix Suns'tan yattı. O da garip bir şekilde yenildi. Şöyle göstereyim, Memphis'e hem de. Böyle maçlar olabiliyor. Bu ara futbolda baya kötü gidiyorum. Farkındayım. Son 5-6 gündür ücretsiz kupondan hiçbiri kazanmıyor futbolda. Kusura bakmayın yani ben de kasıtlı olarak size yatırtmaya çalışmıyorum asla. Hani ben buna bunu vereyim de bunlar bir yatsın kafasında değilim hiçbir zaman aslında. Bugünden itibaren artık bir seriye başlayacağımızı düşünüyorum. Şu Liverpool maçı da gelirse eğer güzel seriye başlayacağız. Grubumuz devam ediyor arkadaşlar. Grup ücretlerini değiştirdim. Artık sadece tek bir ücret alıyorum. Ömür boyu grupta kalabiliyorsunuz. Yani kendiniz çıkana kadar, çıkmak isteyene kadar grupta kalabiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Önümüzdeki günlerden itibaren, yani yarından itibaren taktik videolar atacağım yine. Taktik videolarını ben beğeniyorsunuz. Hoşunuza gidiyor. Güzel yorumlar geliyor. Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de TikTok hesabı açmayı düşünüyorum. Orada da çok fazla bir kitle var. Hani iddia oynayan bir kitle de var. Önümüzdeki günlerde açarım büyük. Ben oranın adını da OranTakip yapalım. Çünkü bahisli bir şey yapınca sıkıntı oluyor. Belki buranın adını bile Oran Takip'e dönüştürebilirim yani o derece. Takip edersiniz onu da zaten ben size söylerim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar dilerim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.